Merhaba sevgili kovalar. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün e, özellikle Ay burcunuzda ilerlediği için e, bulunduğunuz ortamlarda çok fazla öne çıkabilirsiniz. İlgi çekeceğiniz bir gün olabilir. Karşıt burcunuzda ilerleyen Mars enerjinizi çok yükseltiyor. Hayatın her alanında dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. İkna yeteneğinizin de güçlenmesi yaşamınızdaki süreçleri istediğiniz gibi yönlendirmenize imkan verecektir. E, gün içerisinde e, Terazi burcunda ilerleyen Merkür'ün sert etkileşimleri olacağı için özellikle e, eğitim, yurt dışı ile ilgili işler, medya, yayıncılık sektöründeki işlerle ilgili bazı konularda e, tersliklerle karşılaşmanız söz konusu. Çocuklarınızın eğitimi ile ilgili e, konular da gün içerisinde e, sizi meşgul edebilir. Bu olasılıkları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah on bir yirmide Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Ee, küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.